İkinci günün sabahından günaydın arkadaşlar. Çadırları falan topladık biz. Hazır sayılırız. Şimdi su filtreleyeceğim. Yola çıkacağız. Şöyle karşıda güneş doğmak üzere. Saat 7. Dün gece burada kaldık, yani şu alanda kaldık. Yani 3900 metre olmasına rağmen bayağı sıcaktı. Rüzgar var ama ona rağmen sıcak yani öyle. Bir gece hafif bir soğuk vardı. Ama üşümedik yani. Şimdi kamera çok fazla donmasın diye. Bunun soğuğa çok fazla direnci yok çünkü. Daha çekim yapacağım. 10 kilometre şimdi geçide kadar tırmanış yapacağız. Orada bir gölümüz var. Güzel bir hava olursa eğer. Orada bir yemek molası, hatta daha öncesinde aslında yemek molasını vermeyi planlıyoruz bugün. Sonra da 4850'ye çıkacağız. Oradan da 4200'lere kadar kamp alanı inmeyi planlıyoruz. Bugünkü planımız öyle. Güzel manzaralar bizi bekliyor. Bizim gençlere soralım. Nasıl hissediyorlar? Nasıl geçti gece?
Fena değildi ya. Sıcaktı. Uyku tulumları iyiydi. Gece de çok soğuk olduğunu da sanmıyorum dışarının. Yani çadır da donmamıştı, sular da donmamıştı. Gayet güzeldi hava. Yani uyku da orta seviyeydi bende.
Aynen.
Aynı şekilde ya. Çok üşümedim. Ama uykuda biraz problem yaşadım. Neden olduğunu bilmiyorum ama aşırı kuru belki o yüzden. Yola çıktık. Gidiyoruz.
<laughs>
Haydi bakalım.
Rota üzerinde bazı yerlerde böyle mevsimde şey işaretlenmiş. Hamak camping diye işaretlenmiş. Burada ağaç falan var. İşte rotada çadır kullanmayıp da hamakta kalmak isteyenler için işaretlemişler. Bir sonraki yerde de vardı yine aynı şekilde. Bu rota böyle ağaçlık yerler içerdiği için hamak kurumuna uygun. Ya ona göre ekipmanınızın da olması gerekiyor. Biz böyle düz ilerleyeceğiz. Sonra tırmanışımız başlıyor. Burası da sanki gölmüş de kurumuş gibi ya. Bakın arkadaşlar, tam tırmanmaya başladık. Alpamayo gözüktü. Az önce zaten şey gördük. Şurada bir mirador görmüştük. Alpamayo'nun eteğinde de göller var. O göl de bayağı ünlü diye biliyorum ama şimdi burası rota dışı kaldığı için oraya gidip gelmek ayrı ekstra bir gün istiyor. Yani biz ona göre planlamadık aslında çok fazla. O yüzden gidemiyoruz yani. Belki daha sonra. Yani gökyüzü de biraz şey olduğu için, beyaz olduğu için çok daha belli olmayabilir. Buraya da 1955 yılı civarında ilk defa Almanlar çıkmış. O da bana çok garip geliyor ya.
Çok uzak. O dönemlerde iletişim yok, bilgi yok doğru düzgün. Adamlar hakikaten buraya ekspedisyon yapmışlar yani.
Yaparlar, beklerim Almanlar.
Almanlar zaten aynen. Dağ konusunda ünlüler.
Bak şu tarafta da var. Bahadır.
Şurada da var.
Tepede
Arkada karlı dağlar, burada da var.
Yüksekte.
Ya çevremiz, bizim şu anda çevremiz tamamen sıra dağlardan oluşuyor. Biz o sıra dağların şu an ortasında yürüyoruz. Dağların arasında işte vadilerden circuit yapacağız yani. Circuit'ın çevirisi ne oluyordu ya? Daire mi?
Döngü mü? Dön.
Daire mi çiziyoruz? Daire çiziyoruz yani, öyle diyebiliriz. Bizim bu yürüyüşteki amacımız, bu yürüyüşte Santa Cruz Trek ikinci video olduğu için onu da tekrar belirteyim. 3 gün, 3 gece 4 gün sürüyor aslında. Yarın bitirmeyi hedefliyoruz biz de yürüyüşü. Yarın akşam da Laguna 69'a gidip onun işte altında kamp yapıp Laguna 69'a gidip dönmek istiyoruz yani artık. Tabii bakacağız yani halimize, durumumuza göre karar vereceğiz. Güzel bir rota bizi bekliyor yani. Bizim geçmek istediğimiz geçit şu önümüzdeki set. Solda da zirveler gözükmeye başladı, dağlar yine. Şimdi şu önümüzdeki vadiyi geçince, şu önümüzdeki ufak sırtı geçince muhtemelen o dağları çok daha temiz göreceğiz. Şu an çünkü açığa aldıkça çok daha güzel manzara çıkıyor. Yani burada çok fazla hayvan var. İnektir, attır, eşektir falan. Çok fazla ölü hayvan gördük yani. 4-5 tane gördük en az. Bu kadar olması da garip. Su temiz gözüküyor ama bu kadar ölü hayvan olması şey biraz yani. Bakteri bakımından o suya bir şekilde gidiyordur hayvanların şeyi. O yüzden filtrelemekte fayda var. Daha çok iyi yalnız ya. Baksanıza. Tam vadiye girdik bakın. Dağ tamamen açıldı. Şu solda da farklı bir dağ yükleniyor. Onu biraz daha içeri girdikte sonra göreceğiz muhtemelen. Bayağı güzel ya burası manzaralar. Etrafımız full dağlarla çevrili. Şu da Opera Mountain olması lazım. Onu muhtemelen ön taraftan görünce daha güzel oluyordur. Burası arka yüzü. Şu kısımda da az önceki dağlar var. Etrafımız tamamen sıra dağlarla çevrili. Bayağı güzel ya. Yürüyüş bugün çok keyifli açıkçası bu manzarada.
Hola.
Hola, buenas. Bu da arkadaşlar bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam çok fazla tırmanış düzenlenen bir dağ. Adı Tauye Rahu olarak geçiyor. Yazarım zaten videonun altına. Bunu arka yüzünde görebilirsek eğer geçti geçtikten sonra. Bayağı merak ettiğim dağlardan bir tanesiydi Alpamayo ile beraber. Yani bu rotada hakikaten Cordillera Blanca'daki ünlü dağları görüyorsunuz. O bakımdan çok güzel. Yani harika bir dağ ya gerçekten görüntü olarak. Nasıl hissediyorsun?
Güzel. Ağzımda koku <laughs> yapraklarıyla. Zor ama arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkılıyor ama. Yavaş yavaş.
Zor ama keyfini de alıyorsun değil mi? Hazzını da alıyorsun.
Şu manzaraya bakın ya. Burada keyif yapmak için değer.
Vallahi keyif işi. Biraz zor ama gerçekten değiyor. Yani şuna bakarak yürüyünce insan
Yürütüyor değil mi dağ?
yürütüyor vallahi kanka.
Manzara yürütüyor.
Şu fark ettiysen yükseldikçe biraz daha böyle bir heyecanlanmaya başladık biz.
Aynen.
O yüzden yolu fazla şey yapmadık, düşünmedik. Aa buradayız işte, çok az kaldı yani.
Aynen.
Geçit ileride hemen.
Şu önümüzdeki yer hemen karlı yerin alt kısmı. Şurada bir kapı gibi bir yer var. O kapıdan geçeceğiz biz. Sonra sağa kıvrılacak muhtemelen. Zaten patikayı buradan görüyoruz. Çok az bir yolumuz kaldı.
Takribi 1,5 kilometre kaldı.
Aynen. Yani burayı bir daha göremeyeceğimiz için dedik burada biraz oturup mola verelim.
Keyif yapıyoruz.
Aynen. Yukarı çıkmaya başlayınca şu aşağıda harika bir turkuaz göl gördük. Şu önümüzdeki buzuldan dökülen sular aşağıda o gölü oluşturuyor. Rengi çok güzel ama birazdan muhtemelen daha da güzellerini göreceğiz. Sıra dağlar bu şekilde ilerliyor. Bakın ta şu ileride vadinin dibinde bir tane daha göl var. Bizim sabah kamp yaptığımız yer orasıydı. Oradan yürüdük yani. Bayağı geldik.
Şaka gibi ya, da oradaydık. Buraya geldik yarım günde.
Aynen öyle.
Bitti ha.
Bitti, az kaldı.
Bitti.
Şu önümüzdeki tepe hemen.
Senin menisküsler sıkıntıysa.
Geçit burası. Sonunda geçide geldik. Burası 4800'lerde, 4750'ymiş. Maps'ime 4850 gösteriyor. Punto Union olarak geçiyor. Şurası. Buradan artık geçip arka taraftan inişe geçeceğiz. Of, göller başladı. Bakın 3 tane göl var hemen önünde. Bir tane, iki tane şurada. Aşağıdan da biri geliyor. Burası daha soğuk yalnız diğer tarafa göre. Güneş diğer tarafa geldi, kaldı. 3 kişi var şu an gördüğüm. Buradan 500 metre irtifa alçalacağız. Kamp alanına varacağız. O da 4 kilometre kaldı. Yani günün zor kısmını bitirdik. Öyle söyleyeyim. Ama burada güzel bir göl vardı. O nerede bilmiyorum. Belki farklı taraftadır. Yer o kadar büyük ki arkadaşlar. Bakın şurada insanlar var yürüyen. Yolda seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle biz şu yolu takip ederek aşağıya ineceğiz. Kıvrımlı kıvrımlı. Çok dik de inmiyor, çok güzel. Bizimkiler geliyor. Burası 4750 diyor.
4750 mi diyor?
Aynen.
Ulan o zaman 100 metremiz daha var.
Gelin bakayım. Manzarayı görün.
Ya harita yanlış. Ama ne fark eder ya, 5000'e yakınız işte.
Cachibamba, Vaquería, retornar a Cachibamba.
Okey.
Si ustedes a Vaquería.
Aha. Si.
Muy bueno.
Si.
Suerte.
Suerte. Atla nasıl iniyor buradan adam ya? Çok tehlikeli ha.
Amazing. Amazing. I would be so scared. Yeah.
Burası panoramik bir tepe. Bizim geldiğimiz yerin üstünde. Burak karşıda bakın. Şuradaki Burak. Böyle tüm her iki tarafı da buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Biraz tırmanmanız gerekiyor sadece. Şurası da sırt işte. Buradan da aşağı iniyor. Efendim. Panoramik tepe.
Bitti ya.
Yani yürüyüşün en zorlu kısmını bitirdik. Bugünün de en zorlu kısmı bitti. Bundan sonra iniş artık.
Değil de daha iyi.
Ya göllerden ben her zaman kalkıp gölleri tercih ediyorum. Neden? Biliyorum ama daha görünce daha güzel oluyor. O yüzden karşısını görmek zorunda. Kırgızistan'da ilk Türk tırmanışında bulunduğum. Abla da benim ama soğuk başka bir cekette. Ben ceketi getirmedim. Kimse ceketi getirmedim. Gemilerle karşılaştığımız zaman karşı tarafta böyle mükemmeldi yani. Oturdum o zaman tam yapmışlardı. Sonra bir kapalı hava, bir kar yağmaya başladı, bir dolu atmaya başladı.
Vallahi geldik. Çadırları kurduk. Su kaynağına yakın bir kamp alanındayız. Bizim gençler bulunduğumuz bölgede aşırı sinek var. O yüzden bizim arkadaşlar hemen ateş yaktı. Ben de bir yandan yemeğe giriştim. Makarna yaptık şöyle salçalı, ton balıklı. Yemeğimizi yiyoruz. Etrafta da işte ineklerimiz vesairelerimiz var. Afiyet olsun bize.
Gece keyifli olacak.
Aynen.
Çok güzel olacak valla.
Bundan sonra da bir çay gömeriz artık, değil mi?
Tabii canım, tabii canım, olmaz mı?
Aynen. Tabii.
Hatta şeyde yaparız. Benim çaydanlıkta közde yaparız.
Közde. Semaver lazım kanka ama be. Bir semaver şart bize şimdi.
Bir şey olmaz ya. E yani olduğu kadar ama.
Bir çekirdek olsaydı bir de.
<laughs>
Oo, çiğdem almadık değil mi?
Almadık.
Almadım.
Tüh be. Neyse elmamız var, fındık fıstığımız var.
Aynen. Hallederiz.
Şuradan güzel bir fotoğraf alacağım bak, hepimizi alıyor buradan.
Keyfimiz var ya.
Ateşimizi de alıyor.